Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine Liman Lojistik'teyiz. Çalışma, çalışma ofisimdeyim Liman Lojistik'te. Ee, buradan bir herkese teşekkür etmek istedim. Ee, bu video bir teşekkür videosu arkadaşlar. Çünkü e, o kadar çok e, mesaj yazdınız ki hepiniz sağ olun. Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bütün bana yazan büyüklerim, küçüklerim, kardeşlerim, tanıdığım, tanımadığım herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Ee, buradan yetişemediğim için gelen e, mesajlara çareyi video yapmakta buldum arkadaşlar. Yani dedim ki videodan herkese bir toplu teşekkür edeyim. Yoksa tek tek e, cevap yazmaya kalkarsam birkaç gün oturmam lazım. O da e, mümkün olmadığı için e, böyle bir e, çözüm düşündüm. Buradan bütün herkese e, teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah'ım olmayanlara versin. Ee, evet arkadaşlar, buradan dediğim gibi bütün gerçekten herkese can, cani gönülden teşekkür ederim. YouTube abonelerim, Facebook'takiler, diğer tanıdıklarım, herkese çok çok teşekkür ediyorum iyi dileklerinizden dolayı. Ee, gerçekten gönül ister ki herkese tek tek cevap vereyim, tek tek yazayım. Ama maalesef e, zaman açısından bu mümkün değil. E, yazamıyorum. Yani yetişemiyorum. Bakıyorum e, her gün işte bir sürü mesaj gelmiş. Messenger'den, YouTube'dan, Google Plus'tan, e, WhatsApp'tan. Yani bunların hiçbirine yetişmem mümkün değil arkadaşlar. Gerçekten o kadar çok mesaj var ki e, imkansız yani herkese tek tek cevap vermem. E, o yüzden böyle e, toplu bir teşekkür herkese. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz çok sağ olun. Ee, evet, bu teşekkürümüzü yaptık. Bunu bitirdik. Bu aşamayı geçtik. Ee, yazamıyorum. Kusura bakmayın. Gerçekten yazamıyorum, yetişemiyorum. Bu aşama bitti. So, ikinci aşamaya geldik. Ee, ikinci aşama nedir? İkinci aşama ee, arkadaşlar biliyorsunuz yarın bayram. Ee, Buradan bütün herkesin bayramını canı gönülden kutluyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Ee, bütün Müslüman alemine hayırlı uğurlu olsun, iyi bayramlar olsun. Ee, yolda seyahat eden kardeşlerimiz, büyüklerimiz, küçüklerimiz, herkese memleketine giden iyi yolculuklar diliyorum. Kazasız belasız gidin gelin inşallah. İyi bayramlar olsun. Bayramda küsler barışsın. Yani çok önemli bu. Kimse birbirine küs kalmasın, kırgın kalmasın. Ee, oftan puftan şeylerle böyle insanlar birbirlerine küsüyorlar, küstürüyorlar. Hiçbir şey değil arkadaşlar, iyi bir şey değil. Ee, herkes barışsın, öpüşsün, koklaşsın birbiriyle. Neşeli güzel bir bayram olsun. Ne diyelim arkadaşlar ya? Evet, herkesin bayramı kutlu olsun. Yani iyi bayramlar olsun inşallah. İnşallah e, herkes bayramda e, sevdiklerine kavuşur, gider gelir, e, bayramını yapar. E, tekrar işte işine, evine e, sağ salim döner. Bizden herkese iyi dileklerimizi sunuyorum, söylüyorum. Yani Allah herkesin gönlünde ne varsa onu versin. Allah herkese e, mutluluk versin. Ne diyeyim arkadaşlar ya? Mutluluk, mutlu olun, mutlu kalın. Ben çok mutluyum. Bu mutluluğumu paylaştığınız için yine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ee, buradan bayram kutlamamızı da yaptık. Bayramda e, dile getirmiş olduk. Yarın
Kalmadı gönlümde
İnşallah e,
toz duman.
herkes yani sevdikleriyle bir arada olur, iyi olur, mutlu olur. Güzel bir bayram olur herkese arkadaşlar. Yani bunu diyebiliyorum. Başka bir şey diyemiyorum şimdilik. Ee, evet. Başka ne yapsak, ne desek bilmiyorum ki. Ama şu anda diyeceklerim bu kadar. Ee, aklıma da bir şey gelmiyor. Ama böyle bir teşekkür videosu yapayım dedim. Herkesin bayramını kutlayayım dedim. Onun dışında YouTube abonelerim, bir sürü e, yazan kardeşlerim var. Abi selam gönder bize videoda, selam söyle diye. İnanın tek tek o isimleri aklımda tutmam imkansız. Yani liste yapmam lazım. Oturup tek tek liste yapmam lazım. Ama onu yapamam. Zamanım yok. Yine söylüyorum, zamanım yok. Ee, Bana mesaj yazmayın. Allah aşkına bana mesaj yazmayın. Çünkü cevap veremiyorum. Akşam eve geldiğim zaman bütün her şeyi sessize almak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Çocuk var. Küçük çocuk. Yani daha üç beş günlük çocuk. Gerçekten her sese uyanıyor. Uyandığı zaman da e, susturana kadar canımızı alıyor. O yüzden rica ediyorum mesaj yazmayın. Yani her gelen o bip sesinde e, çocuk korkuyor, uyanıyor, uyutamıyorum. O yüzden iki gündür bütün her şeyimi eve girmeden artık sessize alıyorum. O şekilde giriyorum, yoksa çocuk e, uyanıyor, uyutamıyoruz yani, susmuyor. Bunu bir daha buradan söylemiş olayım. Ee, diğer bir ikinci konu, e, arkadaşlar, özellikle YouTube'dakilerin, haftaya Mersin'deyim. Bunu buradan ilk defa söylüyorum. Ali Can abinizin yanındayım. Perşembe günü Mersin'deyim. Ali Can abinizin yanındayım. Ee, büyük bir ihtimal Mersin'den Ankara'ya geçeceğiz arkadaşlar. Ankara'da bir toplantı olacak. Herkesle. Ankara'dan sonra Bursa'dayız. Bursa'dan sonra İstanbul'dayız. Alican abiniz, Ümit abiniz ve ben. Üçümüz bir arada. <laughs> Nasıl bir yolculuk olacak bilmiyoruz arkadaşlar. on gün beraberiz. on gün sonra Almanya'ya tekrar döneceğiz. Alican, Ümitcan ve ben, Serdar. Üçümüz e, kopuk uçuşmayla döneceğiz. Bunu da buradan herkese duyurmuş olalım. Herkes sormasın bir daha. Abi sen geliyor muydu, gelmiyor muydu, ne zamandı diye. Söylüyorum. Perşembe günü e, Mersin'deyim. Adana'ya uçuyorum. E, Frankfurt'tan. Almanya Frankfurt'tan Adana'ya uçuyorum arkadaşlar. Adana'dan Ali abiniz beni alacak. Mersin'e geçeceğiz. Mersin'den sonra Ankara'dayız. Onu yine Ali abiniz size Face'ten yazacak. Ankara'ya geldiğimiz günü veya ben yazarım veya Ümit, bilmiyorum, birimizden birimiz yazarız. Ee, Ankara'dan sonra Bo- e, Bursa'dayız. Bursa'dan sonra İstanbul'dayız arkadaşlar. Ondan sonra da tekrar Almanya'ya döneceğiz. Bunu da buradan böylece duyurmuş olalım. Ee, bilginiz olsun.
İnşallah size güzel güzel videolar gelecek. Farklı farklı bol neşeli videolar gelecek. Artık üçümüz nasıl bir video yaparız bilmiyorum. Ona bakacağız. Karışık değişik bir şeyler. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Arkadaşlar tekrar herkese teşekkür ediyorum. Herkesin bayramını kutluyorum. Mutlu bayramlar olsun. Ya bu kadar. Teşekkürler. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.